Ben Herobrine, tabii ki de Herobrine karakteri aldım mod yapıp. Bak şuradan gösterebilirim. Herobrine oldum. Şu an Minecraft'ı çok bilmiyorum ama eskiden ben YouTuber olmadan önce şey Minecraft'ı bozmuştum. Sil- sildim ama bir daha yüklemedim. Yüklemedim çünkü hep Happy Mod diye bir tane uygulama olduğunu bilmiyordum. Çünkü arkadaşım öğretti Happy Mod'u. Gidiyorsunuz uygulamanın birine Happy Mod yazıyorsunuz. Birazdan göstereceğim. Ve gündüz olmuş. Örümcek adam da olabiliyorum ama ben ilk önce bir gündüz yapacağım. Hava durumu açık yapayım belki. Sonra bir daha uğraşmak istemiyorum Herobrine var. Tabii ki size de mod uygulamasını göstereceğim. Ve Happy Mod'u. Oh, gündüz oldu be. Bir de isterseniz Sonic bile olabiliyorum. Açıklamalara ve yorumlara yazın, istediğiniz karakter olarak video çekeyim. Huhu. Tabii ki Sonic olunca hızlanmıyorum ama kendime şeyi yapıyorum. Ay lan markete gidin. Sizin için zaten karakter alacaktım ben. Gitmiş olmaz. Yok, buralarda karakter alma yeri yokmuş çok olan. Abimin saati yanıyor arkadaşlar. Yanlışlıkla abimin akıllı saatini elledim. Yanıyormuş lan. Sabahtan beri şarjdarmış ya. Sanırım. Arkadaşlar beni özlediniz mi? He, karakterlerimi göstereyim. Yorumlara yazın hangi karakterle video çekeyim. Bakın bunlarım var benim. Herobrine'larım var. Bak. Şeytan Herobrine. Tabii ki ben Örümcek Adam'ı çok seviyorum. Örümcek Adam'la çıkacağım videoyu ama aa, atamıyor olduğu için ben Herobrine'la şey oynayacağım. Çünkü Herobrine'i daha yeni yükledim. <clears throat> Lan neden soy, soyun odası? Ne alaka arkadaşlar? Herobrine ailesi. Bu ne? Tamam, benim Herobrine'ımı göreniniz var mı? Oh, güzel Herobrine. YouTuber Herobrine. Tamam, ben bunu artık video çekerim arkadaşlar. Benim silah modum yok ama param da yok. Neden acaba? Çok şanssızım. Acaba oyunda nasıl para kazanıyoruz? Oyuna para mı yatırıyoruz? Arkadaşlar ablam Benim şeyim var ya, şeyle video çekiyorum ya bazenleri. Ee, Roblox'ta ona para yatıracakmış. iki yüz elli premium alıp beraber arabaya binebiliriz. İstiyorsanız benim yanıma da gelebilirsiniz. Ben neden evimden uzaklaşıyorum? Yeni şeyler ekleyeceğim diye hatırlıyorum ama arkadaşlar Türk bayrağı ekleyeceğim. Şu havuzlu yere artık Türk bayrağı eklememizin zamanı geldi değil mi arkadaşlar? Türkiye'mizi unutmayalım. O bizim kalbimizdedir. Ama nerede benim beyaz bloğum? Hah, buldum. Şimdi kırmızı blok. Blok! Blok ne alaka? Bu mu kırmızı? Kahverengi, kırmızı, kahverengi blok. Kırmızı beton. Beton diye okumuyormuşum, blok diyorum. Abi hangisine? Bu önemli değil bu arada. Tamam artık böyle bir Türk bayrakları görürseniz arkadaşlar girmeyin, bozmayın. Vallahi benim evim, çok üzülürüm, çok emek verdim. Bir de sakın bu haritaya girip evimi kaydetmeyin he, vururum. Bir daha videoda çekmem. Yani zor, zor YouTuber oldum. Abimden istedim, bir daha olmam, kanalımı silerim. YouTube plaketi böyle ama bizim de bayrağımız böyle. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Evimi çok zor yaptım. Kaç bloktu? bir, iki, üç, dört, beş olsun be. altı, bir, iki, üç. Ya! Kaç yapmışım? bir, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İyi. Buraya da aynı. Arkadaşlar böyle böyle.
Sereyim mi halılarımı?
Şu an annemin sesi olduğu için.
Sermeyeyim mi?
Girim. Annem YouTube'da geziniyorsa o ben değilim demek. Bazenleri öyle yapmak için YouTube'dan bakıyor, Google'dan pek bakmaz ama bence berbat oldu biraz daha. Keriz. Ateş tutuyorum. Ve şu kadar. Abarttım. Harbi abartmışım lan. Şey diyeyim de şu yukarı yerini de abartmışım. Çok küçük yani. Şurayı kır. Minecraft yıllardır oynamıyorum. Güzel oynamayabilirim. Üzgünüm. Çünkü yıllardır oynayamıyorum. Arkadaşımın sayesinde yükledim.
Şu, şu an yaptığımı anlamışsınızdır. Hava için. Gündüz de olmayabilir. Herobrine'le oynamak çok güzelmiş. Oha lan, direkt seçtim. Ne biçim elim varmış benim de elim. Tamam. Güzel olmaya başladı arkadaşlar. O bizim Atatürk'ümüz, kalbimizdedir. Başka bir hesabım olacaktı ama hesaptaki telefon öldü. O dışarı sesi annemin iş yapma sesiydi, üzgünüm. Çok ses gelmişse. Ben o güzel video çekemiyorum çünkü önem vermiyor ki telefon. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hava çok sıcak arkadaşlar, biliyor musun? Dışarı çıplak çıkacak kadar sıcak, yemin ederim. O kadar yanıyorum ben evde. Şimdi nasıl yapacağız evimize? Arkadaşlar evi sizin için yaptım bak. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye. Şık şık. Şaka lan şaka gül diye bunu abine. Güzel yapmıyorum olabilirim çünkü evimi şey yapacağım, birazdan düzelteceğim. Çünkü iyi yapmışım belli. Abim benimle oynamıyor çünkü happy modu yok. Bir şey oluyormuşmuşmuş. Yükleyemiyormuşmuşmuşmuş. Abim oynarsa beraber de video çekeriz onunla. Siz de sesini duymuş olursunuz böyle. Şaka. Şu an sakız çiğniyorum. Güzel çiğnemiyorsam özür dilerim. Benim çiğnişim böyledir. Cemre'ye de like atmayın demiştim. Son Poppy Playtime videosunu kapattı. Lütfen ona dislike atın. Ben tam sözümü söylerken kapatmıştı. Çok deli geç bir kız. Ona like atıp abone olmayın. Rica ediyorum bak. Ona dislike atın. Dislike, dislike. Dislike, dislike, dislike. Kuzenim de artık şey kıskanıyor beni çünkü onun şeyine geçersem abonesini. Çünkü eskiden onun da YouTuber'dı ama ka kanalına bıraktı. Artık yani o sizden nefret ediyormuş artık. Video çekmek istemiyormuş. Ben ama sizi çok seviyorum. Oo, Türk bayrağım çok iyi olacak.
Şu an uzanıyorum, farkındasınız ama. Şu Türk bayrağı için bir abone ile like atın be. Bak sizin için videoda bile bir şeyler yapıyorum. Bir de video yüklenmeyecek, düşünsenize. Çok uzun olmuş, sonra dediklerimi duyamıyormuşsunuz. Çok kötü oluyormuş. Dön dön dön. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Oğlum oyun kastı, öyle bir kırıyorum ki eşyaları, oyun kastı. Bir de ara bak çok gibi düşüyor. Çok komik düşüyorlar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Altın bloklar kırılınca çok gibi düşüyor. Çok komik yani. Oyunumu ne biçim görüyorum. Bu da son kat sanırım. Evet, son kat. Bunu da kıralım. Sonra yıldızımızla renklerini. Arkadaşlar elim çok ağrıdı. Sizin için bir dinlenebilir miyim videoyu kapatayım? Şaka ya. Bu YouTube logosu güzel olduysa sizin için uğraştım. Beni bin abone bin like'a getirin de. Sizle birlikte kuturuk at. Derken sizin kanalınız varsa yorumlara söyleyin ya. İzlerim. Like atarım, dislike atmam, merak etmeyin. Onur Oyunda hep yanınızdadır. Takipçilerim de takipçilerimsiniz siz. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Benim gerçekçi eşya modum var ama onu şu an kullanmak istemiyorum. Evimle ilgilenmek istiyorum. Mod dünyam var da o mod dünyasını kaydettim ve çıktım. Beraber modla video çekebileceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi ortası neresi bunun? Burası. Yok değil, aşağı. Tamam. Ortası burası. Bunun ortası burası o zaman. Karşı karşıya mı? Evet. Burası için şöyle bir Herobrine gücümle ölçeyim. Evet, karşı karşıya. Öğrendik arkadaşlar. Şu bizim ayımız olduğu için böyle, bu da üç ileri. O, olmaya başlamış mı? Evet, eşit. Bir ayımızı şimdi böyle yapacağız diye sesim kesildi biraz. Çünkü çok konuşmayı sevmem. Şöyle, şöyle, şöyle. Ay.
Abi keşke sallamalı yapanlar diyenler varsa ben onlardan yapamıyorum, üzgünüm ama. Yıldızı nasıl yapacağız lan? Abi bir yerden de bakmıyorum, bilgisayarımda yok. Var ama bozuk. Eskilerden kalma bizden. Abi biz yaparız. Bana güç verin arkadaşlar. Abone olarak güç verin. Her abone bana güç veriyor. Her abone bana güç verdi. Ha, yaptım. Teşekkürler. Ama ay birazcık berbat olmadı mı? Şuraya yapmamız lazımmış. Ayı. Ayı. Ayı ne alaka lan? Özür dilerim. Harbi diyorum, ay ne alaka? Ya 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 ya. Ayı, ayı. Ya ay diyeceksek biz neden ayı diyoruz? Çünkü ayılar ayı. <laughs> Ay arkadaşlar, anlamadıysanız yorumlara yazarım ben. Niye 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 Yaşamız. Abime yardım edecekti ama hasta veremiyorum dedi. Ama oynamadı. Yani yardım etmedi. Şu an abimin yatağındayım. Kendi yatağımda değilim. Özür dilerim ama annem şu an evi topluyorlar. Tam zamanında video başladım çünkü annemler evi topluyor. Ne kadar şanslıyım ve susadım. Çünkü çok keyifliyim. <laughs> Öyle bir çocuğum ben de. Ve YouTuber olmayı çok istiyordum. Sizin için olmaya karar verdim. Ve dislike atmayın lütfen bana. Bunu atın. <laughs> Şaka. Abone atın. Like atın. Bin abone. Çok üzülüyorum. Altın. Böyle bir büyük saçma bir Atatürk bayrağı görürseniz, bir de YouTuber evi görürseniz benim demek, ellemeyin. Ve keşke bayrağı yapmasaydık. Çok berbat oldu. Ben de bunu kırmalıyız. Lan. Di ni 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 ni. Bu ne biçim bir kırmak la diyenler like atsın, abone olsun. Ve arkadaşlar video yüklensin diye videomuzun sonuna geldik. Videomu beğen, like atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Yorumlara yorumlara bir şey yazmayı unutmayın. Bye bye. Yo yo yo.